Motorcu Muhabbetinden herkese merhaba. Motorcu haberleriyle berabersiniz. Bu hafta elimizde markaların çok da gizli tutamadıkları birkaç haberimiz var. Bunların arasında her motora takılabilen elektronik bir ürün mü istersiniz? Veyahut da aklınızı okuyan bir motosiklet. Ve de yol canavarı olarak uzun zamandır beklenilen bir torpido. Hemen bekletmeden haberlere geçelim. İlk haberimiz Michelin lastik markasından. Goldwing'lerde ve birkaç ağır motosiklette daha gördüğümüz bir özellik vardı. Geri vites desteği. Michelin bununla alakalı bir patent başvurusunda bulundu ve bütün motorlara uygulanabilecek bir geri vites desteği modülü üreteceklerini söylediler. Bu arka milden bağlanacak ve arka tekerin dış tarafına doğru gelebilecek elektronik olarak çalışan bir geri vites desteği. Görüntülerde gördüğüm kadarıyla Bajaj'ın o arka çamurluk sıyıracına benzeyen bir kit yapmışlar. Estetiği de çok bozmamak için. Bunun içinde duran bir modül var. Tuşa bastığınız zaman modül lastiğe doğru yakınlaşıyor ve sizi geri doğru götürüyor. Söylediklerine göre 5 mil yani 7-8 kilometre hızla geriye doğru çekebileceğini söylüyor aleti. Biraz fazla bir hız bana kalırsa ama ürün çıktıktan sonra büyük ihtimal ağır motosikletlerde uygulandığında bu 3-4'e kadar düşecek olma ihtimali gerçekten yüksek. Peki bunu hangi motosikletlerde kullanabilirler? Büyük ihtimal BMW 1200 GS Süper Tenere. Normal Tenere'de bile kullanılabilir çünkü ayağınızı rahat bir şekilde yere basamadığınız için parmak ucu geri geri yokuşta itmek gerçekten zor oluyor. Böyle bir desteğiniz olursa ve uygun bir fiyata olursa büyük ihtimal alacaksınızdır. 2020 senesinin sonuna doğru çıkartacaklarını söylemişlerdi ama yetişmediği için büyük ihtimal 2021'in ortasında bu ürünü görmüş olacağız. Gerçekten fiyatı uygun olursa ben de alıp takıp denemek isterim. Bakalım ne zaman gelecek. Uzun zamandır beklenilen bir roketle alakalı artık haber çıktı. 2019'un sonunda mı gelir, 2020'nin ortasında mı yoksa 21'e sarkar mı diye konuştuğumuz bir motor vardı. Bu da Hayabusa. Suzuki'nin en büyük silahı. Bununla ilgili bundan 3 gün önce bir video paylaşıldı Suzuki'nin global sayfasında. Çok küçük böyle yarım saniye yarım saniye motorun birkaç görüntüsünü verdiler ama 2021'de kesinlikle piyasaya sürüleceği konusunda noktayı koymuş oldular. Çok ilginç özellikler var. Bundan önce konsept çizimleri çizilmişti. Öyle olur mu olmaz mı derken videodan gördüğümüz kadarıyla bayağı konsept çizimlerine yakın bir motosiklet ürettikleri söz konusu. 2020'de V-Strom 1050 XT modelinde çıkan özellikleri bundan sonra da hobi ve üst sınıf motorlarına da taşıyacaklarını söylüyorlardı ki bu söyleniyorsa gerçekten Hayabusa'da da bu özelliklerin olacağını konuşabiliriz bence. Bunlar neler? Cruise kontrol, yokuş kalkış desteği, sürücüye göre modlar, birden fazla sürücü kullanıyorsa birden fazla mod veyahut da kendi sürüş modunuza göre birden fazla mod ayarlayabiliyorsunuz. Bununla beraber gelen bir IMU desteği. Bundan önce bu IMU desteğini R1'de görmüştük. Açı sensörleriyle beraber çalışan bir traction kontrol sistemi gibi düşünebilirsiniz. Sizin verilerinize göre, gaz açışınıza, frene basışınıza göre hem açılarla hem yolun durumunu ve yolun kayganlığını ölçerek size akışkan, güzel bir sürüş sağlayan bir sistem.
Bununla beraber TFT ekran, yani artık herkes biliyorsunuz dijital ekranlara geçti. Yeni Hayabusa'da da videoda da gördüğümüz gibi küçük bir TFT ekran söz konusu ve o TFT ekranın içinde hem açıları gösteriyor hem de motorun kendi beynindeki bütün bilgileri görebileceğiniz küçük bir ekran yapmışlar. Bence çok güzel olacak. 2021'de bu motoru görürsek bayağı bir alan olacaktır. Euro 4'e yetişemediklerini söylemişlerdi ama Euro 5'e uygun hale getirmişler. Ve bununla beraber çalışmayı da durdurmayıp Euro 6'ya da uygun halde bu motoru çıkaracaklarını söylüyorlar. Hayabusa gelsin, Hayabusa'yı artık bir görelim. Ve Honda'dan BMW'nin birkaç adım bile önüne geçebilecek teknolojik bir haber geldi. Beyninizdeki hücrelerin iletişimini ölçen elektrotlar sayesinde motoru yönetebileceksiniz. Motor size göre şekillenebilecek. Çok ilginç bir örnek kullanmışlar. Bu örneği direkt size aktarmak istiyorum. Çünkü Honda güvenli sürüşün en dip markası olarak böyle bir örnek vermesi beni gerçekten şaşırttı. Örnekte şunu söylüyorlar. Diyorlar ki teker yaptınız. Normalde yeni bir kullanıcı yeni teker yaptığı zaman yerden bir karış bile kalksa bir korku, bir heyecan sarar. Ama usta bir kullanıcı da artık senteye kadar o motoru çekebilir ve bu kadar korkmaz, heyecan yapmaz. Şimdi bu iki kullanıcı arasındaki sürüş desteğinin farklı olması lazım. Beyniniz belli bir noktada heyecan ve korkuya kapıldığı zaman size %80'e kadar bir debriyaj desteği sağlıyor. Bu da hızlı kalkan ön tekeri biraz yavaşlatma işine yarıyor. Aynı şekilde çok fazla tekeri kaldırdınız, artık korkuyorsunuz düşeceğiniz konusunda. Arka frene sert bir şekilde basıp önü down diye indirmeyin diye o bastığınız freni %30 %40'a kadar yumuşatıp ön tekeri biraz daha yavaş indirmenize yardımcı oluyor. Bu sadece tekerde değil, aynı zamanda viraj kullanışında, aynı zamanda kaygan zeminlerde ve pist durumunda çok büyük bir destek olacağı konusunda büyük haberler var. Umarım 2021'in ortasında, 2021'in sonuna doğru ilk testlerini görürüz, ilk prototiplerini görürüz ve bu işin ne kadar büyük kapılar açabileceğine hepimiz şahit oluruz. Ben gerçekten merak ediyorum, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yamaha da sonunda turbo charging muhabbetine katılmış durumda. İlk önce MT-9 ile alakalı bir patent başvurusunda bulunmuşlar. 3 silindiri 2 silindire indirip rakiplerine göre %30 daha düşük karbon emisyonları sağlayabilmişler ama bu Ar-Ge'nin sonunda MT-10'un bile üstünde bir fiyat söz konusu olunca bu teknolojiyi aldıkları gibi MT-10'a uygulamayı düşünmüşler. Şu anda MT-10'un testleri yapılıyor. MT-10'un 3 boyutlu bütün tasarımları yapılmış, prototipi hazır ve dyno testleri şu anda yapılıyor. İlginç bir şekilde hani MT-10'un sanki torku yetmiyormuş gibi %50 daha fazla tork elde ettiklerini söylüyorlar. Aynı zamanda Euro 5'i bırakın Euro 6'ya bile uygun bir motosiklet söz konusu olduğunu söylüyorlar. Çünkü turbocharge ile beraber düşük devirlerde az yakıt, az havayla çalışan motor yüksek devirlerde çok büyük yakıt ve çok büyük havayla beraber aynı emisyon oranlarını yakalayabiliyor.
Bu da çok büyük bir teknoloji. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde Afrika Twin'le alakalı konuşmuştuk. Honda'nın Afrika Twin'i vardı. Ondan çok daha önce de bir Kawasaki H2'miz vardı. Markalar yavaş yavaş turbo charging muhabbetine katılıyor. Ve bu muhabbet arabalarda biliyorsunuz çok eskiden geliyor turbo dizellerden. Mecburi hale geldi. Büyük ihtimal önümüzdeki senelerde bütün motorlarda, özellikle hobi ve üst sınıf motorlarda bu teknolojiyi göreceğiz. Büyük ihtimal MT9'a belki MT7'ye kadar ineceğini ben düşünüyorum. Haftanın haberleri bu şekildeydi. Bir önceki bölümde birkaç arkadaş merak etmiş abi düğmeni nereden aldın diye. Aşağı link bırakıyorum, yukarı kaydırıp gidebilirsiniz demeyeceğim. Herhangi bir nalbura gidiyorsunuz, abi bize 8'lik bir civata ve içinde contası olan bir somun verir misin diyorsunuz ve böyle bir düğmeye sahip olabiliyorsunuz. Benden de söylemesi. Bu haftalık da motorcu haberlerinden bu kadar. Kendinize, motorunuza, ekipmanınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar.